Arkadaşlar selamun aleyküm. Uçum videosu. Anne beyaz dumanlı şekeri yavru erkek. Tut.
Kedi geliyordu arkadaşlar maviye. Dumanlı attı, anne beyaz havada kaldı. Şekeri de havada. Yavru erkek havada. Bir de maviye geliyor, uçan kuşa geliyor, dişiye geliyor ya, kediye bak. Kuş seçiyor şerefsiz. Hava soğuk. Anne beyaz çok güzel bir baş yaptı videoyu açmadan önce. Bunu yaptıktan sonra videoyu açtım da öyle bir dalış yapmadı. Şekeri çevirerek attı arkadaşlar taklayı. Belki videoda çıkmış olabilir. Bak bak yine geliyor bak. Şerefsiz bugün kuşu almaya çalışıyor ya. Yok abi şu kuşu alalım aşağıya ya. Kuşun videosu çekeceğiz ya. Şekeri yine çeviriyor arkadaşlar. Hadi abi. Şekeri yine çevirerek takla atıyor. Hadi abi gel. Baksana şekeri yavrum benim be. Ne uçuyor be. Hadi oğlum in. Hadi kızım. Hay Kamil oğlu ha. Geçin lan içeri. Sit. Sit kuşlar uçuyor. Sit. Sit içeri sit. Şekeriye bak nasıl geldi İbnetor. Aferin geç. Geç. Aha aha aha. Gel anne beyaz gel. Gel kedi gelecek gel. Gel buraya kedi geliyor gel. İn aşağı. İn. Anne beyaz da geldi arkadaşlar. Gel.
Aferin kızım abi. Arkadaşlar anne kuyruk sabunun yumurtaları vardı. Attım, yavru yumurta almıyoruz da ara verdik. Dinlendiriyoruz. Yazın. Ne belki ama şu mavim. Şunu bir uçursam mı ya? Amına koyayım, inebilir mi ki ya? Bu havada da ne kitler beni var ya. Bakayım yaylaşmış mı? Yay lastik top olmuş da. Aa mavime bak mavime. Kılıcın oğluna bak. Nasıl oynuyor takır takır. Onu bir gönderdim. Gözü de iyileşiyor. Kuyruğunu aldık ama gene oynuyor vallahi maşallah. Salak şey orada. Aslında kılıcı da uçurabiliriz de uçurmuyoruz. Arkadaşlar video böyle işte devam ediyor. Şu beyazı da uçurabilirdik de. Delikleri kapattım. Sadece pencere açık. Bir de şurası açık. Kar yağınca o pencereyi de kapatacağım. Sadece şurası yeter. Burayı zaten kapatmıyoruz. İç suyunu iç, aferin. Ama kaka var üstünde. Beyazı da geçen uçurduk, indi. Dumanlı çatıda abi görüyorsunuz. Arka tepede mi indi? İndi herhalde. Mavi indi, arka tepe salağa inmedi mi? Sen niye öksürüyorsun lan? Mavi mi öksürüyor? Öksürme oğlum sen. Yumurtlayacağım mı lan sen? Yumurtanı atacağım. Yumurta yatırmayacağım sen. Niye öksürüyorsun oğlum sen? Aleykümselam.
Eren ne haber?
İyi Serhat abi, sorsan nasıl?
İyi, ne var ne yok?
İyi valla, bunları açtım öyle baktım ya.
Ha, kimse yok.
Yo abi daha kimse gelmemişti valla. Video yapıyorum onlara.
Ulan hava ne soğuk lan.
Abi kış geldi kış. Sonra şu dumanlar monlar hep sökük, kümes söküyor. Bir hastalıktan tam çıkamadılar ya. Her neyse bir yayılsınlar, bir karışım.
Lan Susami niye çıkmıyorsa? Susami'nin ayağı mı sakattı ya? Tamam ya, ben gidiyorum ya. Video bu kadar olsun.